Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Şef Özlem Mekik. Bugün size öyle güzel, öyle lezzetli, öyle sağlıklı bir tarif hazırlayacağım ki gerçekten siz de evinizde kolayca yapabileceksiniz ve aynı zamanda yediğinizde de Özlem Şef ne yapmışsınız siz diyebileceksiniz gerçekten. Bugün fırınlanmış enginar kalbi salatası yapacağım size. Hadi bakalım hemen yapımına başlayalım. Öncelikle enginar kalplerimiz var. Konserve alabilirsiniz ya da taze bulabilirseniz taze enginardan da güzellikle yapabilirsiniz. Bugün mutfağımda tamamen Ege lezzetleri kullanıyorum. Enginar kalplerimi şöyle ortadan ikiye böleceğim. Ege lezzetlerini kullanıyorum derken ne demek istedim biliyor musunuz? Tüm Orkide Riviera zeytinyağım ve aynı zamanda Orkide Natural sızma zeytinyağım da Ege lezzeti olduğu için ve aynı zamanda bir enginar da Ege'den geldiği için mutfağım tamamen Ege lezzetleriyle buram buram mis gibi kokacak resmen. Enginarlarımı şöyle ortadan ikiye böldüm. Böldükten sonra şöyle bir fırın tepsisine hepsini güzel güzel diziyorum. Bir de içeriğinde narenciye kullanacağım. Yani mandalina, portakal ne varsa aslına bakarsanız limon ne bulabilirseniz hepsini kullanabilirsiniz. Güzel güzel. Böyle şimdi fırın tepsime bunları dizdikten sonra mandalinalarım vardı. Mandalinaları da şöyle aralarına koyacağım. Fırına atacağım hepsini. Hem onlar böyle farklı bir sos verecek. Bir de birazcık şöyle limon sıkacağım. Limon sıktıktan sonra bir de o limonların şöyle hemen bıçağımla doğrayacağım. Ve o limonları da aynı şekilde mandalina gibi aralarına serpiştireceğim. Şimdi Orkide Riviera zeytinyağı biliyorsunuz sıcaklarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle fırın tepsimde de güzel güzel şöyle Ege lezzeti inanılmaz derecede lezzetli, güzel. Oh şöyle Riviera zeytinyağımı da koydum. Şimdi aralarına kajular, baharatlardan da yine böyle kekik falan da koyacağım. Ama bunların hepsini tavada ayrıyetten güzel bir kavurma işlemi yapacağım. Şimdi iki yüz yirmi derecelik fırına gidiyorum ben. Eğer vaktiniz varsa şöyle bu fırın derecesini iki yüz derecelere ayarlayabilirsiniz. iki yüz yirmi dereceye koyacağım ama çok kısa bir zamanda. Yani bir üç beş dakika sadece böyle güzel bir kızartma işlemini yapacağım. Hem mandalinalar birazcık suyunu verecek. Enginar da birazcık böyle kabuklanmaya başlayacak. İşte o zaman hemen fırından çekiyor olacağım. Hadi şimdi ben fırına gidiyorum. Enginarlarımı böyle narenciye soslarımla yani limon ve mandalinayla güzel bir fırına verdim. Orkide Riviera zeytinyağını da şöyle bir üzerine gezdirdim. Şimdi sıra geldi. Burada güzel közlenmiş biberlerim var benim her zaman dolabımda barındırdığım. O biberlerimi şöyle ortadan hemen İkiye bölüp sonra diğer tarafından da böldüm. Şöyle dört parçaya bölüyorum. O kadar lezzetli bir salata oluyor ki hem sağlıklı hem vitamin dolu ve çok lezzetli. Evet, şimdi onları da şöyle böldüm. Tabağıma geri alıyorum. Diğer taraftan da ocağımın altını açıyorum. Şimdi kavurma işlemine geçeceğim. Bakın neleri kavuracağım. Evinizde ne varsa, fındık olabilir, kaju olabilir. Ne varsa elinizde ve evinizde kullanabileceğiniz hepsini kullanabilirsiniz. Bu güzel lezzette aynı zamanda sarımsak da kullanacağım. Sarımsakları arzu ederseniz enginarın üzerine de sürebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Kavurduğum bu kajuların üzerine şöyle bir enginar, yine bir Riviera gezdireceğim. Ondan sonra güzel bir salata olmuş olacak. Bunu yaparken de kekiği de aynı zamanda tavaya koyacağım. O da böyle birazcık kabuklaşmaya başlayacak. Çok lezzetli bir hal alacak. Şimdi önce ocağımın altını açtım. Hemen şöyle birazcık bir Riviera orkide zeytinyağımı da koydum. Şimdi sarımsaklarımı şöyle bir çevireceğim. Sarımsaklar zaten hızla biliyorsunuz kavruluyor. Hemen üzerine kajularımı koyuyorum. Şöyle bir kavurma işlemi yapıyorum. Özlem Şef ne güzel bir lezzet dedirtecek bir şey çıkacak ortaya. Gerçekten çok lezzetli olacak. Hazır böyle birazcık sarımsaklarım da güzel bir hal aldı. Şöyle kekiğimi de koyuyorum. Ve kekiği de güzel bir tat verecek, farklı bir aroma verecek. Sarımsaklar gördüğünüz gibi çıtır çıtır yapmaya başladı. Yani bu ne demek oluyor? Artık ben oldum diyor. Kajularla birlikte kekik de artık ben oldum diyor ve yavaş yavaş artık ocağımın altını kapatıyorum. Bu kavurma işlemini de böylece tamamlamış oldum. Mutfağımı topluyorum. Fırından enginarlarımı çıkaracağım. Ondan sonra güzel bir sunum yapacağız beraber. Ege lezzeti enginarım fırından çıktı ve şimdi geldik tabak sunumuna. Nasıl bir sunum yapacağız? Şimdi hemen şöyle enginarlarımı şöyle geniş bir tabağa alıyorum. Tek tek böyle halka halka diziyorum. Hemen orta kısmına şöyle diziyorum. Şimdi tabii diğer tarafta şöyle güzel mandalinalarım vardı yine fırınladığım, narenciye dediğimiz. Burada da limonlarım vardı. Onları da şöyle iyice fırınlandığı için tabii ki sularını da bıraktılar. Mandalinalarımı da koydum. Ve şimdi sıra geldi işte bu mis kokulu, sarımsaklı, kekikli kajularıma. Onları da şöyle yine Öyle lezzetli bir salata yiyeceksiniz ki şimdi buram buram hem sarımsağın hem de enginarın, narenciye, mandalinaların, limonun tadını alabileceğiniz efsane bir salata olacak. Ve şimdi tabii ki bu özel lezzeti taçlandıracak sızma zeytinyağımız var. Orkide sızma zeytinyağımdan da gezdirme işlemi yapıyorum. İşte bu son güzel salatanın en son noktası tabii ki tuzu. Enginarlı, narenciye soslu salata. Eğer derseniz ki ben karabiber de severim, böyle enginarın üzerinde hem o zeytinyağının da tadını alayım, birazcık da biberli olsun, karabiberli olsun derseniz, çünkü ben sevdiğim için şöyle biraz da karabiber de gezdiriyorum üzerine. Hem fresh hem sağlıklı, oldukça da böyle enerji dolu bir salata hazırladık sizinle birlikte Orkide Mutfağı'nda. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.